Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, e, Ortaokul beşinci sınıf Türkçe M E B yayınları, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarının e, Türkçe ders kitabından birinci tema, ikinci metninin çalışmalarını birlikte yapıyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, kanalımıza abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. E, burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yazıları yazarken videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Çünkü ben okumayacağım. E, fazla vakit almasın diye geçiyorum. Siz buralarda videoları durdurarak yazmaya çalışın. Ayrıca videolarımızı paylaşıp beğenirseniz de memnun olurum sevgili öğrencilerim. Başarılar diliyorum.
Göze uğramaz.
Özellikle metinlere hızlı geçiyorum.
Çoğuna göz kırptım, bana gel.
Cevaplar sizin için önemli olduğu için öncelikli olarak cevaplarla devam etmek istiyorum.
Ben seni Şehadet sen bana neden nazlar eylesin? Ey şehadet sen bana neden nazlar eylesin?
Bu çok profesyonelce olmadı. Vakit biraz dar olduğu için sevgili öğrencilerim, İnşallah yeni e, videolarda izlenme oranı yüksek olursa devam etmeyi düşünüyorum. Daha profesyonelce çekeceğim.
Hazırlanır güzelce süslenirdim. Anımı ardından aşklara can girdim. Ey şehadet.
Özellikle okumamamın sebebi sevgili öğrencilerim, biraz gribim, sesim bozuk. Belki ilerleyen metinlerde okumaya çalışırım inşallah.
Gözleri toplanmadan sana kavuşmadan uyku bana haram.
Buralarda çok belli olmayabilir. Kırmızı noktayla koydum. <laughs> Evet sevgili öğrencilerim, çalışmalar devam ediyor. Diyecektim ama çalışmalarımız burada hemen ee, biraz önce nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Valla ben karıştırdım, kusura bakmayın. Videoda bir yere eksik yazmışım. Evet, burada kalmıştık. Yazalım çalışmasında. Burayı yazabilirsiniz yine. Biraz eksik yazmışım. Tamamlamak için videoyu durdurdum. Tekrar başlattım. Onun için kusura bakmayın artık. Buralarda yine videoyu durdurarak yazmaya çalışın. on üçüncü etkinlikle ilgili çalışmalar da burada mevcut. Bu cevap buranın olması lazım. Evet, B cevabı, B şıkkının cevabını oraya yazdım. C'nin ve Ç'nin cevapları da orada sevgili öğrencilerim. Evet, son olarak da burayı yazdıktan sonra on dördüncü etkinliğe geçebiliriz. Yine videoyu durdurun. Çok uzun olduğu için geçmek istiyorum. Evet sevgili öğrencilerim, on dördüncü etkinlikle de ilgili çalışma yok. Buralarla videomuzu bitirmek istiyoruz. Kusuruma bakmayın, bu videoda biraz acemice oldu. Ama diğerlerinde daha profesyonel yapmaya çalışacağım. Başarılar diliyorum sevgili öğrencim, öğrencilerim. Allah'a ısmarladık.